Onun gelesi yok, ben atlayacağım artık.
Şeyi sıksana. Kalamayı.
Hadi bırakmayayım ben onu. Tutarsın ya.
Kanka sık istersen, gelmiyor gibi. Heh, sık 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 sık. Tamam devam.
Kayıyor da tam da.
Oo geliyor geliyor, var ucunda. Sar.
Öyle mi?
Yok geliyor, gözüktü. Evet suyu çekelim. Yavaş çek. Yavaş çek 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 çek. Çek. Barbun çek. Çek al içeri al, düşmesin. Maşallah maşallah.
Evet.
Şöyle bir kaldır bakayım. Bu ne be? 200 gram var. Çok güzel abi. Tut.
O da mı balon?
Evet son dakikada çek. Of.
Ananı avradını.
Şşş. Oğlum YouTube videosu çekiyoruz. Ne küfür ediyorsun? Kardeşim bakalım balığına be.
Bak kardeşim bak.
Hey maşallah. Ayhan'ın tuttuğunun iki katı. Maşallah. Tutan da Serdar kankam. Biliyor musun?
Geliyor.
Evet Serdar ikinciyi aldı.
Ayhan beklemedi.
Balon.
Balon.
Pislik. Şero balon. Geliyor mu?
Evet. Vallahi geliyor ve geldi.
Balon.
Bu da mı balon?
Bir balon daha. Mağarasına geldik. Hakan Kaptan yine çok güzel bir yere getirdi. Verimli bir av geçiyor. Tutuyor ve tutturuyor.
Evet, gözüktü balık.
Gözüktü mü?
Geliyor. Geldi. Maşallah.
Çok güzel bir barbun. Şöyle göstereyim hemen balığımızı. Yaklaşık en büyük boyları yani. Göstereyim yine. İbiğinden tutalım. Harika. Buzluğumuz doluyor. Ayhan tuttuğu balığı geri salıyor şimdi. Büyüsün de gelsin.
Evet.
Bilinçli bir avcı. Tebrikler kardeşim.
Rica ederim.
Evet Ayhan Reis çekti, bir tane geliyor. İnşallah o oltayı bayağı kıracak. <laughs> Ulan Serdar'a mı takıldın ya? Lan var balık, var balık. Serdar sen sal.
Vallahi balık var Serdar. Şey balık var.
Sen sal. Oltayı sal.
Oltayı sal sen.
Bunda var balık.
Sar sar sar.
Sal sen, sal sal sal.
Kanka 3 tane balık geliyor.
İki tane mi? Üç tane mi? Kaç tane balık?
3 tane, biri o bir sar, çek çek çek.
Tamam, biri benim oğlum ya. Ha, balon olan senin, öbürü benim.
Hadi lan.
Hayır, üçü de Ayhan'ın lan. Balon. Göster bakayım balıkları.
Bu mercan.
Mercan. Bir tane de barbun var.
Barbun.
Öf.
Evet.
Usta alan böyle işte ya.
Gerçi.
Evet Ayhan, ne geliyor?
Allah bilir.
Allah'ın bildiğini kuldan saklama.
Ama güzel bir şey geliyor. Bu bir gerçek. Bak Hakan, bu senin için kardeşim.
Direkt içeri al.
Bak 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 bak.
Direkt içeri al. Göster bakayım bir.
Helal olsun.
Çok güzel. Gerçekten rekor. 25 santim mercan. Avuca sığmıyor. Evet.
Kemer'de üstüne balık tutan adam tanımayız biz. Değerli kardeşim. Yine yaptı yapacağını.
Evet geliyor.
Geldi.
Evet.
Barbunların babası. Mercan mı o?
Mercan.
Hakan seninki de tuttu.
Aldık mı?
Evet.
Balıklara fısıldayan adam.
Oo güzel bu. Bu güzel kafa atıyor.
Merakla bekliyoruz. Hakan Kaptan. Serdar benimki de tuttu. Çeker misin kardeşim?
Of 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 of.
Lütfen.
Şuna bak.
Oo.
Maşallah. Bak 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 bak.
Balığı gösterelim hemen.
Evet, Hakan Kaptan tuttu.
Eli avuca sığmıyor. Çok güzel. Ayhan'dayız.
Bravo.
Evet. Mağaraya getirelim.
Evet geliyor.
<clears throat>
Güzel kardeşim, çıkacaksan çık artık.
Derundan geliyor. Evet, ayna verdi.
Evet.
Kıl kuyruk mercan. Devam.
Gerçekten bu konuda doğru söylüyor Hakan Kaptan. Evet.
Evet.
Tuttuğu balık da.
Evet. 300 gramın altındaki mercanları salıyoruz. Yavru mercan tutmuyoruz. Şu avuca sığmıyor gördüğünüz gibi.
Evet. Şöyle göstereyim.
Maşallah.
Ava devam.
Hakan.
Güzel bir şey. Yine mercan sanırım.
Hı.
200 gram var.
Diyorsun.
Evet.
Hadi bakalım.
Gözüktü. Şöyle
Evet.
Evet.
gördüğünüz gibi. Gayet güzel.
Yapıyorsun bu sporu Hakan Başkan.
Teşekkür ederiz. Darısı sizlerin başına.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Yemimiz yanıç. Bakın ağzından çıkarıyorum hatta. Yem ne diye soranlara. Yanıç. Kafası kopmuş yanıç. Teşekkürler, iyi günler. Oynamıyor.